Arkadaşlar bugün Darbuka Show bölüm 1. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada dün kanal ismini değiştirdik. Amaçsız oyuncu yaptık. TR oyunda yazılmaza amaçsız oyuncu diye çıkıyor. O yüzden kanalı ismini değiştirdiler diye bize söylemediler demeyin. Kanal ismini değiştirdik, onu söyleyeyim baştan. Ve abone olmayı unutmayınız. Ben kötü çalıyorum arkadaşlar. Kuzenime vereyim mi? Tamam vereyim hadi. Bir şartla. Buyurun. 10 like. 10, 10, 10. Hadi 5. 9. 9. Tamam 9 hadi. Al. Kötü çalabilirim. Kusura bakmayın. Söyle bir yandan da. Hadi. Haydi Mehmet, haydi Mehmet.
Okundu akşam ezanı, kına gecesi başladı. Duydum silah sesini, jandarma yaklaştı.
Biraz var. Var var.
Şimşir kaşık elimizde, adam tutmaz elimizde. Bir şey de gözümüz yok. Muhabbet varsa yeter bize. Ana yurt tekkeden bekler, oktan berketten cennetten. Oyuncularımız var, hepsi cümleden hoş geldiler.
Güzel çaldı. Like patlaması bekliyoruz. Like patlaması. Bugün şunu öğreneceğiz. Dum dum dum.
Kanki sizin çektiğim videolar YouTube'a çok gelmiyor lan.
Geliyor.
Çok gelmiyor. Daha 4 tane videomuz var anca.
10 video var lan.
10 telefondan tamam.
Bunu çektikten sonra göstereceğim.
Bir dakika 53 saniye.
Videoyu durdurayım arkadaşlar. Ben bir şey diyeceğim kuzenime. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like patlaması. Özellikle hangi oyunları çekelim onları yorumlara yazın. Bu video bitecek. Babaanneme ben bir eşek şakası yapmıştım. Öğlen. Onu da atacağım YouTube'a. Pardon, onu attım. Şimdi bunu atacağım. Lütfen lütfen ve lütfen kanalımıza abone olun. Görüşürüz. Dur bir dakika. Kuzenimi çekeyim ben arkadaşlar. Bana sarılıyor bir dakika arkadaşlar, öyle yani. Hadi. Bugün bu kadar arkadaşlar. Kuzenimle ben ve kuzenim like patlaması bekliyoruz. Bay bay.
Boysuz kalmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.